Ne kadar zekiler ya. Beyinsiz herifler. Ne olacak? Hop. Hayır. Merhaba arkadaşlar, Kara Dev Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün kale moduna devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen bölüm gitmiştik, köy aramıştık. Köyü bulamadık arkadaşlar. Pardon, o diğer bölümdü değil mi lan? <laughs> Kafa gitti ya. Harbiden de kafa gitti. Lan çekil önümde, ikide bir önüme çıkıp durma ya. Arkadaşlar bizim şey nerede? Koruyucu nerede? Lan neredesin? Lan mine... Ha buradaymış, tamam. Az önce arkadaşlar, aa yirmi üç can oldu. yirmi iki idi lan bu. Oha. Az önce iki tane zombi buna saldırdı. Az daha öldürüyorlardı arkadaşlar bunu. Onun için ben bir tane daha bundan koyacağım. En mantıklısı o ya. Zaten elimde geçen bölüm e, madende bir sürü demir falan bulmuştum. Altın bulmuştum. Hala pişiyormuş lan bunlar. Oh! Vay vay. Şunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Onu sandığa koyacağım. Heh. Şunu yarısını al. Şuraya. Şunu e, üç tane elmasımız da var arkadaşlar. Elması şu anda kullanmayacağım. Şu üzerimdeki fazla şeyleri atayım ya arkadaşlar. Lan mantarı üzerimde ne iş var? Hangi yer aldım mantarı ben? Hiç hatırlamıyorum. Oha, on iki tane <laughs> kova var üzerimde. Ulan o kadar kovayı ne yapacağım ben ya? Neyse düşünürüz onları. Şimdi arkadaşlar elimdeki altınlar, altınları bırakayım. Altınlar değerli. Şey, alışveriş yapmak için işimize yarayacak arkadaşlar. Ulan var ya, bir sürü gereksiz şey var üzerimde ya. Benim küreğim nerede? Aa, küreğim bitmiş. Oha, o zaman ilk başta bir kürek yapalım kendimize. Aynen, demirden bir kürek. Sonra buraya da oku koyalım. Şöyle bu şekilde. Yani oldu işte. Yemek de buraya. Meşale de şuraya. Meşale meşale. Şuraya. Bloklar buraya. Bu da burada dursun. Şunu atayım. Şu şurada dursun. Şimdilik aynen. Şimdi şunlardan birini alalım arkadaşlar. Hangisine kılıç vermiştim? Galiba buna. Buna bir zırh yapalım. Tam bir zırh. Hemen hızlıca bir kafalık. Bir pantolon. Sonra bir göğüslük. Bir de ayakkabı yaptık mı? Bot yaptık mı yeterli arkadaşlar. Aynen. Şimdi şunu koyalım buraya. Başka bir şey gerekiyor mu bunun için? Sen buradaydın. Diğeri de buraya gelsin. Aynen, her şey varmış üzerinde arkadaşlar. Heh. Adamsın. Bakayım. Sensin değil mi? Aynen. Arkadaşlar bunun canı yirmi üç. Bununki niye yirmi? Acaba elinde zırhı var, ondan dolayı mı? Diğeri nerede lan?
O diğerini göremiyorum ha. Dur etrafa bir bak, dur şeyi alalım şu. Gösteriyor nerede olduğunu. Bak bunu işaretleyelim bir. He bak yan yanalar. Oha. Heh, bunu da işaretleyelim artık. Ne yapıyorlar burada ki? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan manyaklar burada? Neyse geziyorlar arkadaşlar. Tamamdır, çok güzel. Tamam, üstümüzde e, her şeyimiz var. Şu kemiği falan. Hatta dur ya, şunu şeye çevir. Bombeyle çevir. Şunları biraz büyütelim ya. Çoğaltmam lazım şunları. Lan. Keşke bir tanesine verseydik hepsine. Şunu da ekelim artık. Lan! Oha ya. Harbiden de oha ya. Bu kadar. Ya lan var ya. Neyse tamam tamam <laughs> sıkıntı yok. Şunu şuraya ekelim. Uğraşmamıza gerek yok tarlayla arkadaşlar. Şimdi madenimizi yaptık. Ee, bir tane adamımızı koyduk. Ben aslında merak ettiğim şu. Şu okçular var ya arkadaşlar. Okçular. Nerede? Şurada. Şimdi bu okçuları koyayım şuraya. Tamam. Şimdi bir birisi gördüğünde hemen bak yemeğe koş. Hayvan herif. Hemen koş zaten. Yemek bırakmadınız lan. Şunun yarısını yarısını koy şuraya. Öküzler aç kalmasın. Adam var ya, sana zırh yapmak lazım da. Yapsak mı ya? Lan demirleri boşa harcıyorum gibi geliyordu arkadaşlar. Şimdi sen nereye gidiyorsun? Bak bak. Beraber tur atıyorlar arkadaşlar. <laughs> Etrafında geziyor. Vay. Evin etrafında geziyor. Güzelmiş. Ama bir düşman gördüğünde e, ok atıyor mu onu merak ediyorum. Asıl merak ettiğim o arkadaşlar. Nereye gidiyor lan? Şu anda nereye gidiyor ben onu anlamaya çalışıyorum. Bir bakalım arkadaşlar. Öyle mal gibi bekliyor. Şunu da alayım ya. Tom. Oha lan Tom çıkmadı yuh be. Bir tane mi lan her seferinde? O kadar şey yap. Bir tane tohum versin. Ah ne güzel. Şimdi sen hey dostum ne yapıyorsun orada? Seni geri alıyorum. Tamam mı? Seni koyalım. Arkadaşlar yavaş yavaş ev çok yetersiz kalmaya başladı. Bak burada dolanıyorlar. Gece olunca eve geliyorlar. Acıkınca geliyorlar falan işte. Neyse arkadaşlar şimdi keşfe yeniden çıkacağız. Ama bu sefer ters tarafa. Üzerimde demir zırh var. Ok, e, şunları bırakalım. Şu okçuyu da bırakacağım.
Sen burada dur. Bu ne lan? Ganimet iki. Oo. Var ya aslında şeye basmak lazım ya. Kazma var ya. Elma kazma yapıp ona basmak lazım. Elimde şey de var. Harbiden lan ona basabilirim ha. Fena fikir değil. Aynen güzel fikir. Bu arada bir at bulursak arkadaşlar. E, yanımda elma falan var mı? At bulursak alalım ya. Altın elma var. Vay. Altın elma. Başka güzel bir şeyler yok mu kardeş ya? İyi arkadaşlar tamam. Köyden geçeceğim. Köyün oradan geçerken e, bir tane köylü de yanıma alacağım. Zaten takip ettiğince zaten geliyor arkadaşlar. Şimdi evimiz işaretli değil mi? Aynen. Evimizin yeri belli. Yemeğimiz var. Ama gece olmasına çok var mı? O da önemli. Şimdi gideriz. Bir bakayım. Güneşi göremiyorum. Hangisi güneş lan? Hiçbir fikrim yok ya. Oo, güneş batmak üzereymiş. Dur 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 dur. Hemen geri dönelim arkadaşlar. Bu arada acaba bir yatak alsak mı ya? Onu düşünüyorum. Bir yatak alsak mı yoksa bekleyelim mi? Ne yapsak ya? Bir yatak alsak eğer ölürsem şuralarda bir yerde spawn olacağım. O ilk şey yaptım. Evi bulabilirim yani ama sadece eşyalarım gidecek. Eşyalarda bakın değerli bir şey var mı? Var. Şu mızrak çok değerli. Aslında şu mızrağı eve bırakayım. Aynen ya, mızrağı eve bırakayım. Niye ben üzerimde taşıyorum ki şu anda? Bir de bu yazılar ne ya? Z X falan diyor. Şimdi mızrağı elime aldım, tamam mı? Ne diyor? Oo bak. Bak C'ye basıyorum geliyorlar. Oha. Vay, mızrak bu işe yarıyor demek ki. Adamları çağırmak için. Güzelmiş aslında. Uyuyalım arkadaşlar. Hadi. Şimdi mızrağı bırakacağım. Mızrak burada kalsın. Siz burada takılın aslanlarım. Ben gideyim e, köye bir tane adam alayım. Oradan yatak alsam mı? O konuda biraz kararsızım. Köyden iki tane adam alacağım. Şimdi gideceğim yer tehlikeli arkadaşlar. Yani tehlikeye gö- ha, köş tam şu tarafta aynen. Şu karşıdan karşıya geçelim bir. Oğlum bu ne kadar engebeli yer ya.
Aynen arkadaşlar. Köye geldik şimdi. Senin e, full canlı bir tane adam. Sen beni takip edebilir misin? Ediyor mu? Hayır. Formayı. Aynen bu takip ettiriyordu. Heh. Şimdi bir iki tane adam alalım yanımıza. Bir kale işgal etmeyi düşünüyorum. Eğer, uf, sen çok şekil duruyorsun ya. Şu var ya şu. Formayı. Aynen. Takip ediyorlar mı beni? Güzel. Çok iyi. Kaç tane adamımız var? Üç tane. Biraz fazla alacağız. Aa. Oha. Benim karın aynısı. Oha. Benim arkadaşlar yorumlarda gördüm. Yazmışsınız. E, senin karın falan zombi öldürdü. Öldü yani. Onu ben görmemişim. Sonra da fark ettim onu. Sen de gel bakayım benimle. Aynen. Bu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Kaç tane yanımızda adam var? iki, dört. Aslında bir tane daha alsak iyi olur ya. beş tane. Çünkü kaleyi fethetmek için ancak beş tane adam gider derken şurada güzel bir tane buldum. Forge köylerin hepsini hele geçir. Forge aynen. Aynen. Şimdi savaşa hazırlık arkadaşlar. Hop Allah, suya giriyordum. Siz gelin bakayım kaç. Oo, ne çabuk acıktım lan ben. Arkadaşlar şimdi şöyle dümdüz yardıralım bakalım. Etrafta şey bulabilecek miyiz? Kale bulab... Buralarda kesin vardır lan. Aynen ya, kesin vardır hem de. Şurada düzlük bir alan var. Oraya doğru gidelim arkadaşlar. Oralarda olur genelde kaleler. Yani tecrübelerime dayanarak diyorum. Oğlum yürüsene ya. Benim adam da var ya ne yavaş ya. Uuu uuu. Dalın. Bak birini hiç karışmama gerek yok yani ha. Aynen. Aldık. Adamsınız adam. Gördünüz arkadaşlar ya. Bu adamlar bu işe yarıyor. Dur. Uuu. Şimdi şu taraf mı bu taraf? Bence bu taraf daha mantıklı. <laughs> Hepsi suya atlıyor. Güzel güzel. Adamların beni takip etmesi çok iyi oldu arkadaşlar. Şu a at var şurada. Atları evcilleştirmek. Ay şimdi yapamam. Şeyim yok yani. Rahat olduğum bir zaman yaparım arkadaşlar. Şu anda gerek yok atlara. Aslında var ya bir sürü at zırhı var elimde. Bunları kullanabilseydim çok iyi olurdu işte. Ne yapalım?
Haritada Enderman görünüyor da Enderman göremedim burada. Herhalde yer altındadır. Şimdi bakalım kale bulabilecek miyiz? Oğlum kesin vardır burada ya. Baksana böyle düzlük bir alanda kale olmayacak da nerede olacak? Var ya aslında yatak almadı, almamamız biraz kötü oldu ha. Şimdi gece olursa ne yapacağız? Bu buralar var ya at dolu ha. Tam buralara gelip atları toplayacağız arkadaşlar. Yavru at bile var lan. Oo koyun koyun. Dur koyunları öldürelim. Koş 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 koş. Şurada üç tane koyun var arkadaşlar. Yani şu koyunları alalım. Sırf yünleri için bir tane yatak, yatak yapacağım arkadaşlar. Aldım lan. iki. Üçüncü koyun. Ha şurada. Onu da alalım. Öl. Tamamdır. Şimdi bir tane crafting table yapalım. Şimdi pardon pardon. Lan. Böyleydi galiba. Bir de şöyle. Yok böyle değil. Tam tersi. Hep yanlış yaparım zaten bu yatağı. Yine mi yanlış be? Aynen. Doğru şu anda. Tam işte köy oldu mu? Şey köy diyorum. Gece oldu mu artık uyuruz arkadaşlar. Çünkü baksanıza daha yakında köy bulamadık. O kadar gezdiğimiz halde. Hadi bakalım. Lan adamlara bak be. Çete gibiyiz lan. Hala bir tane şey bulamadık. Kale bulamadık ya. Bu nasıl iş ya? Biraz daha ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada acıktık. Hala geziyorum arkadaşlar. Bu arada şu bal kabaklarını alacağım ya. Lazım olabilir. Aynen süper. Oo bir şey bulduk. Dur dur bir şey bulduk. Bir şey bulduk. Bu ne? Oha kalenin büyüklüğüne bak. Aha bulduk arkadaşlar sonunda. Ama bu düşman kalesi mi yoksa? Biraz yakından bakalım arkadaşlar. Oha! Düşman kalesi.
Girsek alabilir miyiz acaba ya? Dur, yanımda kaç kişisiniz? Bakayım. iki, dört, altı kişiyiz. altı benimle beraber yedi kişiyiz. This is Sparta. Lan Sparta derken ki adama, adama vurdum. Ne kadar salam ya. Ne kadar salam. Hepsinin canı kırk aslında. otuzmuş lan, pardon. kırk full olması gerekiyor. Niye canınız az? Bak şu iki tanesi hariç. Bir tane, iki tanesi hariç. Arkadaşlar kaleye gireceğim. Ön tarafı neresi kalenin? Dur etrafından bir dolanalım bakalım. Aynen ön tarafı şurada. Alır mıyız? Ne diyorsunuz gençler? Alır mıyız? Güveniyor musunuz kendinize? Girsek alır mıyız? Hadi lan. Şundan girelim. Bunlar bana dalmadan. This is Sparta. Saldırın lan. Hücum. Bekleme yok. <gasps> Arkadaşlar. Oh. Bu mallar bize daha dalmıyor biz. Hop. Gir gir dal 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 dal. Of, kılınç var. Kılınç var. Kılıncı lan, aslında kılıncı almasak da olurdu da. Lan hepsi bana dalıyor lan. Lan dalın şuna. This is Sparta. Neyse o mallar orada beklerken ben de şuradakilere dalayım. Şu gerizekalılara dalayım. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Geri git geri git geri git. Dur girme girme girme. Lan. Gerizekalılar ne işe yararsınız siz? Oha. Oha. Adamlar ne yapıyor lan? Kaç. <laughs> Şurada küçük bir şey daha var arkadaşlar. Oğlum bura, burada iki tane kale var ama biri küçük biri büyük. O büyüğü ben giremem ya. Yok lan. Beni alırlar. Şurada bir tane şey e, şu şeyin arkasına geç. Beni koruyun hadi, aynen aynen. Biraz canım da olsa aslında gireceğim de. Biraz canım da olsa gireceğim de arkadaşlar canım dolmuyor. Aynen aynen, benim adamların çoğu geberdi galiba gerizekalılar. Ne kadar zekiler ya. Beyinsiz herifler. Ne olacak?
Hop. Hayır. Lan. Öldüm ya arkadaşlar. Of. Geri zekalılar ya. Öldüm ya. Öldüm ya. Ulan ben böyle işim var ya. Köylere güvenip giden de hata ya. Köylere niye güvenip gidiyorsun ki? Adam oraya daldım. Peşimi bırakmadılar. Kaçamadım ki. Şimdi benim neyim vardı? Zırhlarım vardı. Yemeğim vardı. Okum vardı. Kılıncım vardı. Yani baya demir, pardon <laughs> mikrofona çarptı elim. Baya demir zararımız oldu arkadaşlar. Benim biraz daha gelişip şu adamları alıp gitmem lazım. O adamlarla olacak işte. Köylüler geri zekalı. Bir boka yaramıyorlar. Geri zekalılar ya. Öldüm ya. Üf. Lan o kadar uğraştık ama ya. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümde o küçük... O beyazlık nedir lan? <laughs> Neyse. Bir dahaki bölümde arkadaşlar küçük köye gireriz. O küçük yer var ya. Neyse bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.